Hepinize füzyonun yedinci gününden merhaba. Birinci haftayı geride bıraktık. yedinci veya sekizinci gündeyiz şu anda. Birazcık anlatmak istiyorum nelerdeyim, ne yaptım, ne ettim, nasıl gidiyorum. Şu anda parça çağrıdan bulalım buradan. Devjetni elli beş. Etkinliklerimize gelelim. Zindan dalgıçları. Yeni geldi zaten bu. Dün geldi diye hatırlıyorum. Ve ben altı yüz yedi yüzlerdeyim. Ama bunu atlamak istiyorum. Yani buna, buna doğru ilerlemek zaten e, söylemiştim. beş bin enerji. O yüzden beş bin enerji buna vermek istemiyorum. Kanat iyileştirme yarın geliyor. Ona bakacağız. E, Buz Golemi turnuvasında iki bin yedi yüz elliyi tam yaptım diye hatırlıyorum. Hani iki bin yedi yüz elli beş yapmışım hatta. Ejderha turnuvasında bir aksilik oldu. Nasıl olduysa son ödülü almamışım. Aklımdan çıkmış yani, aldım zannediyordum. Ya benim için son ödül burası olacaktı. Ama almamışım. Şampiyon takibinde de daha demin füzyonları yaptım. altı yüz elli puan kazandım. Biraz daha bir beş yüz puanlık daha füzyon yapacağım. bin yüz elli olacak. Geri kalan bin üç yüz ellilik puanı da açacağım ve şuraya almak istiyorum. Belki buraya kadar ilerleyebiliriz. Yani iyi gelirse niye olmasın. Ateş Şövalyesi'ne henüz başlamadım. Ateş Şövalyesi'ne başlayacağım. Elimde enerji var. Ee, yine klandan. Aynen. Klanda yine enerjiler var. O yüzden buradan devam edeceğim. Gelin sizle önce bir parça çağrıdan şu Camarsa'yı. Bunları şeylerde çağırmak, K V K'larda çağırmaktansa epikleri şeylerde çağırmak daha iyi. Bu şampiyon takiplerinde. Ama efsanevileri ise tam tersi şeyde çağırmak lazım. K V K'larda. Şampiyon takibi bin yüz elli olduk diye hatırlıyorum. Aynen bin yüz elli. Şimdi ortalama yirmi yedi tane taş açmamız gerekecek. Ben otuz tane açacağım herhalde işte. Hadi bakalım neler oluyor. Belki daha az olur, belki daha fazla. Güzel, iki yüz elli puanla başladık. beş yüz, o yedi yüz elli, o herhalde bitti. O, o, o. Bir pul ve beş epik. Herhalde bitirdik. Çok <laughs> yani uzatmaya gerek yok. Kolay oldu. <laughs> Ha yok, bitirememişiz. Tüh. Hemen de gaza gelmiştim. Herhalde bir yirmi tane daha açarız. Hadi bakalım. Yani şeye çok uzağım. Efsanevi beklemiyorum. Merhamete çok uzağım. Merhametsiz efsanevi almak benim için zor. Evet. Daha deminkin yani yani. Daha demin çıkardıklarımızı toparladık bu şekilde. Şu anki durumumuz ne? Şampiyon takibi on parçayı aldık. Şu efsanevi kitaba ilerleyebilirim. Saymamış herhalde, daha bin beş yüz olmam, iki bin beş yüz olmam lazımdı onu almak için. Tamam neyse, o saya dursun. Ben bir onlu daha açayım.
yüz on bir kalsın. Güzel bir epic daha. Herhalde artık bitmiştir. Aynen. Epic yani şuradan bir efsanevi geliyormuş gibi bir içim kıpırdadı. Sonra durdum. <laughs> Sonra durdum. Evet. Güzel. Yani yavaş yavaş sayılıyor onlar. Çok şey değil. Evet. İyi. Belki şu kitaba da ilerleyebiliriz de. Yani bu çok çok fazla harcamak olur. Yakında garanti geleceğini düşünüyorum. Garanti geldiği zaman da elimde taş olmazsa üzülürüm. Şimdi buralara de-, devamlı devamlı bakıyorum ama henüz çıkmıyor bir şeyler. Uyandırma kısmına bakalım. Şuradan beş yıldız Taras'ım var. Umarım bir gün Taras'a erişirim. Yumekon var. Baron'um var. Bir yıldız olsa da Baron'um var. Kendi, Kandrafon, Turunda, Dağ Kralı. Bunlar gerçekten güzel karakterler. Oella'ya var. Daha yükseltmedim Oella'yı. Yükselt, Aa, yükselttim. Aynen yükselttim. Gelin beraber yapalım bunu. Evet. Güzel. Oella'mızı da yükselttik. Bunları da şey için bekletiyorum. Grupları için bekletiyorum. İhtiyacım olursa yükselteceğim. İhtiyacım olmazsa satacağım. Çünkü elde etmek zor bunu. Nereden elde ediliyor bilmiyorsanız göstereyim. Zaten bun-, buna ait bir video var ama zindanlardan, demir ikizlerden elde ediyorsunuz ama baya baya günde şundan bin tane geliyor. yüz yirmi enerjiye bundan bin tane alıyorsunuz. Onu açınca da hiçbir şey çıkmıyor neredeyse. Değişimler arena var. Biliyorsunuz ki değişimler arena turnuvalarında defansınızı boş bırakıyorsunuz. Olabildiğince size saldırıyorlar. Siz de tokenlerinizi olabildiğince fazla harcayabiliyorsunuz bu şekilde. Burada yapmanız gereken şey aslına bakarsanız şey, yüksek, e, yerlerde olmak. Yüksek yerlerde olunca, yani Silver dört ve üstünde olunca, en doğru tabir, Silver dört ve üzerinde olunca, e, çok hızlı turlar geçiyor. Demek istediğim yani siz vuruyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Sonra adam da zaten bu işi yaptığı için şu anda sonuçta raid oynuyor o da ve iki bin beş yüz kişi mi beş bin kişi mi ne var? Çok az. O da vuruyor ve bu az insan topluluğu çok fazla şey yapabiliyor. E, savaş yapabiliyor kendi arasında. Devam devamlı aynı insanlarla savaşıyoruz yani işin özünde. E, ben bir defansımı kurayım hatta. Bu video biraz da hani beraber oynayalım gibi. Let's play videolarından biri olsun. Şunu şöyle kuru-, kullanıyorum.
Evet. Python'u burada kullanıyorum. Böyle aynen. Burada önemli olan şeylerinizi öne koyun. Şu koyunları öne koyun. Çünkü adamlar debuff atmaya buradan başladığı için belki Gardiel'e gelmeden Pythion koyun edecek. Ama böyle yaparsanız buradan başlıyor, hepsine debuff'ını bırakıyor. Sonrasında buraya koyun ediyor. O olmaz. Saçma. R X'i kullanıyorum. Ee, yakında videosu gelecek kanala. otuz otuz beş dakikalık güzel bir video oldu. Burada Helicat ve hatırlamam lazım kimi kullandığımı. Chris mi kullanıyordum hatırlayamadım. Bakacağız ona. Şurada Lady Kim'i ve Madam kullanıyorum. Madam, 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 Madam. Evet. Herhalde takımlarım bu şekilde. Burada Nuker'ım Magnar. Burada R X. Bunları ayarlamam lazım tabii. Bununla başla. Sen normal istediğin gibi devam et. Bununla başla. Sen bunu atma. Aynen böyle güzel. Burada sen bununla başla. Burada sen bununla başla. Burada istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Burada sen bununla başla. Bununla başla. Bazen atmıyor, bunu ayarlayın. Bununla başla. Bununla başla. Bazen karşısına bunu U D K koyarlar. A üç atarsa e, mahvolursunuz. Başka koyabileceğim bir karakter var mı? Şöyle bakayım. Aynen böyle iyiyiz. Böyleyiz. E, belki Sheep'i şuraya alabilirim ama yani şu an bozulacak değil mi? Yani bozulsun, dert değil. Sheep konusunu anlatmıştım. O yüzden kendi anlattığım daha demin şeyin hatasını yapmayalım. Evet. Güzel oldu. Bu saatten sonra defansımı koyup iki gün boyunca lig kasmaya çalışacağım. Aslına bakarsanız başlarda şey kolay. Böyle hani ligde durma aşamasına gelmek kolay. O zamana kadar şey yapmanıza gerek bile yok. Adı nedir? E, düzgün savaş yapmanıza gerek bile yok. Defansif insanlarla şey defans olmayan oyuncularla oynayabiliyorsunuz. Son ramak kala böyle bir beş maç belki on maç defans olan insanlara doğru e, karşı oynayıp kazanmanız lazım. Ha bu bir de, bir de defansınızın da seviyesine bağlı. Eğer defansınız zayıfsa bu beş on maç yerine on beş yirmi maç olur. Ama dediğim gibi gelene kadar şeye o sarı mı oluyordu? Sarıya gelene kadar rahatsınız. Sarının böyle ucunda kaldığınız zaman işte orada e, defansınıza bağlı olarak savaşlar yapmanız lazım. Defansınız iyi ise çok savaş yapmanıza gerek yok açıkçası.
Zaten sıkıntı olmuyor yani. Saldırılmıyorsunuz asla. Saldıramayınca da adamlar size de puan kaybetmiyorsunuz. O yüzden aldığınız üç beş puan bile sizi şuradan şuraya atabiliyor. Şimdi burada böyle başlıyorum ben. Bakın full boş. Hoş e, ikinci gündeyiz daha. İki gün kaldı daha doğrusu. İki günden biraz daha fazla. Onun içinde böyle bir de turnuva var. İnsanlar daha fazla puan kasmak istedikleri için defansını iyice geriye çekiyorlar. Çünkü e, Gold bir içerisinde de senin o anki puanına bağlı adamlarla kapışıyorsun. Atıyorum senin iki bin puanın var. E, on puanlık adamla savaşmıyorsun. Eğer senin on puanın varsa böyle hani beş yüz ile sıfır arasında savaşıyorsun. Gibi gibi gibi. O yüzden e, defansını boşaltan adamlar devamlı birbirleriyle kapışıyor. Defansı olan adamlar da devamlı birbirleriyle kapışıyor. Fakat bu durumda şöyle bir şey var. Defansı boş olan adam devamlı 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 saldırdığı için zaten fazla bir puana erişebiliyor. Ben dün token almayı unutmuşum. Açıkçası büyük ahmaklık yani benim yaptığım. O kadar uğraştım. Bir önceki gün elli kaç doksan token mi ne harcadım? yüz beş cem harcadım daha doğrusu, token değil. O kadar cem aldım, elli altmış savaş yaptım. Gelip bugün token almayı unutmuşum. Yani siz yapmayın. Ben yaptım. Ben bunları yapsaydım zaten muhtemelen şu anda şeydeydim. Sarıdaydım. Sarıda olunca, sarıda yenileyince yine karşınıza boş defanslı adamlar gelebiliyor. Çünkü onlar devamlı saldırdığı için aldıkları saldırıdan daha fazla saldırıyorlar bazıları ve onları yakalayıp siz de onlara saldırarak e, daha fazla puan kasabiliyorsunuz. üç ve üç böyle. Biraz üç ve üçte çok mu kaldım bilmiyorum. Emin değilim. Ama üç ve üçün e, tüm olayı bu açıkçası. Güzel bir takıma eriştiğiniz zaman, aslında güzel bir saldırı takımına eriştiğiniz zaman gerisi kolay. Bakın mesela bu benim bir saldırı takımı, bomba takımı. Belki bunun da bir videosunu çekerim. Çok basit bir takım. Bombayı veriyorsun, dağıtıyorsun, ölüyorlar. Ee, asla şey yok. Hani bir geri te- tepmelik bir durumu yok. Tek geri tepmelik durumu adamların canının fazla olması olabilir. Yani benim adam öldüremiyor. Başka çaresi yok adam. Başka bir şekilde beni yenemez. Bir de şey var. Dokunulmaz set var ya. Immunity. İngilizcesi immunity, Türkçesi dokunulmaz set. O beni öldür, o beni bitiriyor. Genelde Mitrala'ya falan ondan takıyorlar. Eskiden daha çok takıyorlarmış sanırım. Artık çok değil. Genelde Mitrala'ya ondan takıyorlar. Ve patlayabiliyoruz. Bazen yani hiç beklemediğim bir karakterde bile olabiliyor. Atıyorum adam diriltici ve gitmiş dokunulmaz set takmış. Ben o adama girdiğim zaman dokunulmaz set olduğunda bomba veremiyorum. Bomba veremeyince de adam diriltebiliyor çünkü e, geri kalan da hasarım çok yok.
Tek olayı tur alıp şey yapmak. Bomba verip bomba dağıtmak. İsabete ihtiyaç da duymuyor. Mesela Mitrala gibi bir karakter varken e, korkuyorsun bomba vermeye veya dezavantaj vermeye. Çünkü malum sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin iki yüz isabete, isabetle dirence gelebiliyor. Yani isabeti sekiz yüz yapıp direncin dört yüz yaptığı zaman toplamda direnci bin iki yüz oluyor. Demek istediğim şey bu. Bu yüzden e, Astralit çok iyi. Ama mesela Gaius var herhalde en böyle popüler bombacılardan Gaius ve Lord Shazar var. Nishak da tabii. Ama Nishak biraz daha e, P V E odaklı. P, hani P V P'de tam yeterli işlevi görmedi daha. Belki bir şekilde bir komp bulurlar ve o da yer bulur kendisine R X gibi. Ee, onlar mesela isabet istiyor. Onlar hem atak hem isabet kasman gerekiyor. Ama Astralit'te öyle değil. Astralit'te hız ardından atak bitti. İsabete gerek yok ve yanına koyduğun dezavantaj dağıtıcılara da isabete gerek yok. O yüzden çok rahatsın. Gün böyle geçiyor açıkçası. Dün elli tane maç attım burada. Ama işte dün attığım elli maça yazık ettim biraz bugünle token almayarak. Dert değil, olsun. Biraz fazla token harcamış olurum. Biraz fazla cem harcamış olurum. Zaten farkındaysanız yani birikiyor. Cem'den çok bir şey yok oyunda. Günde geliyor böyle elli yüz. Belki daha fazla. Nereden geliyor diye diyeceksiniz, oyunun her kontentini yapıyorum. Ha, Kıyamet Kulesi'nden çok geliyor. Kıyamet Kulesi'nden yüz iki yüz geliyor bazen günde. Ee, oradan bayağı bir enerji geliyor. Bazen dört yüz enerji, üç yüz enerji geliyor. Bunu öldürebilir miyiz acaba? Umarım öldürürüz. Sersem atmamız lazım bir ara. Zor. Evet, öldürmek zor. Tüh ya. Polimorf etti bir de bizi. Sanırım öldüremeyeceğiz onu işte. Böyle durumlarda niye bu takımla girdiğimi bilmiyorum. Normalde bir tane daha yanına Nuker girmem lazım. Ben burayı ilerleteyim. Güzel öldürebildik. Bir diğer düşes. Biz bir tanesini bulamıyoruz. Adamda iki tane var.
Bakın bu verdiği bomba gö-, gördünüz mü? O bombayı taş dereye de veriyor. Ve taş dereye bomba iki kat hasar veriyor. kırk K vuracaksa seksen K. Bakın şimdi ilk vuracak hasar bayağı fazla oluyor. doksan beş K. Normalde doksan beş K vurmuyorum. Güzel. Buradan ben peki buradan neler alıyorum? Enerji, antik parça, taşlar zaten full. Şu aksesuarları alıyorum. Bir de e, isterdim beceri kitabı. Yani şunların hepsini almak çok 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 iyi. Açıkçası buraya her gün artı on beş cem verirsem muhtemelen alabilirim ama Gold birde durarak çok zor oluyor. Gold birde artı kırk cem vermem lazım. Artı elli beş cem daha doğrusu. Ee, artı elli beş cem tabii ki de verdiğin zaman değiyor. Efsanevi beceri kitabı çok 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 lazım. Tavuk çok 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 lazım. Rütbe tılsımları inanılmaz lazım. Ama işte ne yazık ki, e, o kadar fazla cem sirkülasyonu yok hesabımda. Böyle milim milim büyüterek ilerliyoruz. Bir de size şey göstermek istiyorum. Şunları ilerletelim. Burada zaten devamlı puan yazıyor şeylerde falan biliyorsunuz. Şampiyon eğitiminde. Buradan ilk başlarda birliklerle başlıyorum. En aşağıdan başlayıp yukarıya doğru kasıp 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 şunlara, e, güzel bir şekilde hazırlanıyorum. Çünkü turnuvalarda veya etkinliklerde biliyorsunuz ki bir yıldızlıklar en az puanı verenler. O yüzden şu an bir yıldızlıkları geliştirip, e, turnuva vesaire geldiği zaman üç dörtlere başlıyorum. Şimdi ne gösterecektim? Hatırladım. Ve şövalyesi zor yapmaya çalışıyorum açıkçası. Şöyle bir takım yaptım. Bu takım baya baya kötü çalışıyor. Normal şartlar altında ya-, yapmam gereken takım Geyik şövalyesine girmem gerekiyor buraya. üç yüz hızlara yakın bir hızda Geyik şövalyesi girdikten sonra herhalde artık kafamız rahat olacak. Ben bir deneyeyim o takımı. Den-, denedikten sonra geleyim size de göstereyim. Evet, karakteri bu şekilde yaptım. Biraz garip oldu. Ee, umarım hayatta kalır. iki yedi yüz defans gerçekten bayağı az. Ya aslında bunları teliflemek miliflemek lazım ama yani eğer dönemezsek üçü dördü falan herhalde yirmiye tekrardan yirmi dörde tekrardan dönüş yapacağım. Bunları bir ayarlamış mıyım? Evet, ayarlamışım. Heliket kalabilir. Heliketten yana sıkıntı yok. Geyik şövalyesini alıp koymamız lazım. Aynen. Heliket burada bunda değil de dümdüz böyle başlasın. Bunu atabilir. Bize kalkan vermesi baya baya iyi. Kullansın başta bir daha kullanmasın. Kullansın başta bir daha kullanmasın. Soğuk kalpler, e, bunlarla başlayabilirler. O kadar sıkıntı yok. Sonrasında buralarda kullanmasınlar. Aynen öyle. Geyik şövalyesi öyle, tamam tamam. Tamam. Bir, bir bakalım tekrardan üçe. Geçebiliyor muyuz üçü?
Zor. Açıkçası öyle kolay değil. Fakat hiç geçilmeyecek derecede de değil, emin olun. Çok yavaş geçiyoruz turları ama işte benim de canımı sıkan şeylerden biri de bu. Turların bu kadar yavaş geçilmesi. Yani yine de dönebiliyorsak iki dakikada, üç dakikada, dört dakikada fark etmez. Dönelim. Ama işte ölüm. Uh, bir kere vursalar ölüyoruz mu? Bir kere vurmaları bizi öldürmeye yetiyor. Yani daha kuvvetli yapabiliriz. Şu an isabete ihtiyacımız çok yok açıkçası. Ha yine iyileşme azaltma vereceğimiz için en azından birinde isabet olsa yeter. Diğerinin çok isabetli olmasını gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ama yok yani çok az vuruyoruz. Bu şekilde zaten öldüremeyiz. Umarım onlar da bizi öldüremez. Evet dediğim gibi yani tam olmuyor. Takımda muhtemelen, eee, iki tane şeyin olması sıkıntı. Soğuk kalbin olması sıkıntı. Bir de bunu deneyelim. Değiştirelim. Düzenleyelim. Şu soğuk kalp yerine Mitrala'yı deneyelim. Mitrala yine burada sadece bunu atsın, bir daha atmasın. Keza burada da bunu atsın, bir daha atmasın. Burada da bunu atmasına gerek yok. Burada yani bununla başlasa daha iyi olur çünkü o skill bizim için daha önemli. Bunlar aynen devam etsin. Burada ilk başta bununla başlasın. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Zaten biraz uzun sürüyor. O yüzden bununla başlayacaksa başlasın. Dert değil. Hadi bakalım devam edelim. Bence buradaki problem ama Heliket. Yani Heliket yerine Martir de girebilirim. Şey, şehit de girebilirim ama bir yirmi enerji daha deneyelim. Ya baktık olmuyor. Çok heba etmeye gerek yok buraya enerjiyi.
Mesela şey zayıf vuruyor Geyik Şövalyesi. Defansını kırması lazım ki öldürebilelim. Yoksa çok zor. Hellcat'e de e, ters renk. Tam vuramıyor. Kardiel burada baya baya iyi. Herhalde en iyi karakterler arasında Valkür'le beraber Kardiel ve Kardiel, Valkür ve Soğuk Kalp herhalde bura, bu üçlü baya baya iyi. Bir dakikada geçtik buraya. Mitralı'nın verdiği zehirler şayet tur alırlarsa işe yarayacak ama tur almayacakları tuttu. Evet. Hadi artık. A üç atmasaydı keşke ya. Hareket. Neyse. Burada atmayacak. Çünkü diğer tur atması gerektiğini <laughs> düşünüyorum. Boss round'u. Boss turu. Evet yani çok fazla weak vuruyoruz. Hasarımız bayağı az. Nasıl arttırabiliriz bilmiyorum bu hasarı. Belki şey tekrardan bir elden geçirebilirim. Soğuk kalbi. Ama zaten bayağı hızlı, bayağı fazla vuran bir şekilde yapmıştım. Yine de ölüyor. Fark etmiyor yani onu. Evet. Yani düzgün bir takım henüz bulamadım diyebiliriz o zaman. Ee, umarım düzgün bir takım bulurum da buraları yapabilirim. Turlar niye bu kadar zor oldu? Niye zor geçiyor bu kadar? Hiçbir fikrim yok. An- yani anlayamadım. Hmm, turların biraz kolay geçmesi lazım benim için. Tek sıkıntı turlar. Bu videoluk benden bu kadar olsun. yirmi yirmi beş dakikalık bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Umarım füzyonunuz iyi geçiyordur. Umarım güzel şeyler almışsınızdır. otuz taşla ben yani bayağı iyi puan aldım açıkçası. Neredeyiz?
Şampiyon takibi üç bin beş yüz falan mıyız? üç bin üç yüz yetmişiz. Yani iki bin puan gelmek için e, bir elli tane daha taş açmamız lazım sanırım. Ama işte onu açarsak da sıkıntı olabilir. Ama hem iki x hem on x var. Gelin açalım. Hadi videoyu kapatmadan. beş bin beş yüz yapıp o kitabı alalım. Alabiliyorsak şayet. Güzel. Epic. Harika. iki epic çok iyi. beş yüz seksen puan. Ee, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani zaten tüm şansımız epiklerde, baksanıza harcadık ki. Yani efsanevi alacak durumumuz yok. Yani öyle bir yüz yok şu an bizde. Yüzsüzlük olur şu an efsanevi istememiz. Her açtığımızda epik geliyor. Bakalım durumumuz ne? Çok kolay aldık yani açıkçası. Aldıysak da. Daha alamamışız. Son onunu açtıktan sonra bir bir açtıktan sonra alıyoruz. yüz elli puan eksiğim vardı diye hatırlıyorum. yüz kırk. Epik alana kadar açacağız herhalde. Aynen. <laughs> Çok uzun sürmedi. Yani çok şanslıydık. Baya baya epik konusunda inanılmaz şanslıydık. Yani tabii ki de efsanevi konusunda e, elli taşta da gelebilirdi. on taşta iki tane alanlar vesaire var. Fakat yine de epik konusunda inanılmaz şanslıydık. Buna da şükür diyelim. Muhtemelen insanlar gelecek ve biz anca cem falan almış olacağız. Yani şu cemler de iki tane taşı falan amorti ediyor. Fakat iki tane beceri kitabımızı aldık. Bayağı bir yem geldi. O dört yıldızlıkların hepsi falan yem benim için. Belki şuradan ordundan bir iki tane daha çıkarsa e, defansa verebiliriz. O kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu kapatacaktım. Bir heyecanla taşları açtık. Bunları aldık. Umarım sizlere iyi şeyler çıkmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.